Önceki yıllarda yedi yüz yetmiş avukat olarak e, İmralı Ada Hapishanesi'nde e, bulunan e, Sayın Öcalan, Sayın Hamili Yıldırım, e, Sayın Ömer Hayri Konar ve Sayın Veysi Aktaş'la e, görüşmek için e, avukatlar başvuruda bulunmuşlardı. Bu başvuruya e, herhangi bir e, olumlu ya da olumsuz bir cevap e, gelmedi maalesef. Yani cevapsız bırakıldı. Bu girişimimiz cevapsız kaldı. Akabinde yirmi iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde de bin üç yüz otuz avukat e, Adalet Bakanlığı'na başvuruda bulundu. E, Sayın Öcalan'la görüşmek için. E, ve e, aynı zamanda e, İmralı Ada Hapishanesi'nde bulunan diğer e, mahpuslarla görüşmek için ve bir başvurumuz olmuştu Adalet Bakanlığı'na. E, maalesef yine Adalet Bakanlığı bu başvuruyu da e, sonuçsuz bıraktı. Bu e, başvurumuzun da yine e, hani cevapsız bırakılmasından e, seb-, e, kaynaklı olarak biz de e, e, Urfa Barosu'na başvuruda bulunduk. Bağlı olduğumuz e, baro Urfa Barosu olduğu için. E, barodan şunu talep ettik. Yani biz müvekkillerimizle görüşemiyoruz. E, ve e, yaptığımız bütün girişimlerde e, sonuçsuz kalıyor. Daha doğrusu cevapsız kalıyor. E, bu e, sorunun düzeltilmesi için, yani bizim meslek kuruluşumuz olması sebebiyle, bizim avukatlık mesleğimizi yapamıyor olmamız sebebiyle e, barodan e, gerekli girişimlerde bulunmasını, Adalet Bakanlığı'na yaptığımız başvurunun akıbetini sormasını ve müvekkillerimizle görüşebilmemiz için e, gerekli girişimlerde bulunmasını, Adalet Bakanlığı'yla görüş, görüşmesini, işte e, Bursa Savcılığıyla görüşmenin yapılmasını, e, Türkiye Barolar Birliği'nin harekete geçmesini talep ettik. Yaklaşık kırk aydır e, Sayın Öcalan'dan hiçbir şekilde haber alınamıyor. Ve e, ne aile görüşü, ne avukat görüşü, ne telefon görüşü, yani herhangi bir şekilde bir iletişim sağlanamadı. Ve bu e, mutlak bir iletişimsizlik hali söz konusu. Yani şimdi e, her ne kadar Adalet Bakanı e, bir tecrit yok demişse de, yani yaklaşık kırk aydır haber alınamayan bir insan, bir mahpus. Bu e, kırk aylık süreçte hiçbir şekilde haber alınmamış olması açıkça e, tecritin var olduğunu göstermektedir. Yani bakanın bakan e, tecrit yok diyor ama e, tecrit yoksa iletişim neden sağlanmıyor? Şimdi bu bir şeydir yani e, Yapılan hukuksuzluk kabullenmeme, e, kabullenmemek için söylenmiş bir söz. Yoksa kendisi de gayet iyi biliyor. Yani bir hukukçu olarak da bunu biliyor. E, bunun bu, bu mutlak iletişimsizlik halinin bir tecrit e, sistemi olduğunu gayet e, tabii kendisi de farkında. Hani kendince e, dayandırdığı e, sebebi şu: işte çeşitli e, disiplin cezalarından dolayı işte avukat görüş yasağı, işte e, aile görüş yasağı, işte telefon görüş yasağı e, şeklinde yaptırımları olan disiplin cezalarını e, muhtemelen gerekçe göstermiştir ve bu sebeple de işte tecrit yoktur demiştir. E, ancak bu e, disiplin cezalarına baktığımızda yani hayatın olağan akışına aykırı e, disiplin cezalar. Yani e, bir insan e, sürekli her gün disiplin cezası alması mümkün değil. Ki kaldı ki e, zaten e, tek başına tek kişilik bir hücrede kalıyor Sayın Öcalan. Yani ne gibi bir e, tırnak içinde kullanıyorum disiplin suçu olabilir ki işlemiş olabilir. Yani bu, bunlar e, açıkçası e, sırf hani gerekçe uydurmak için yani altı boş ve e, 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 sırf bu iletişimsiz, iletişimsizlik hali devam etsin diye e, kağıt üstünde alınmış kararlardır. Şöyle e, tecrit sisteminin aslında e, derinleşmesinin zaten e, yani tecridin bir hani hukuken geçerli mi, geçerli değil mi tartışmasını yapma dahi e, gerek yok. Yani hukuk, hukuken e, mümkün olmayan bir durumdur. Yani çeşitli e, disiplin cezalarının gerekçe gösterilerek avukat görüşünün kısıtlanması, e, aile görüşünün kısıtlanması ve e, telefon görüş hakkının kullandırılmaması zaten hukuk, hukuken açıklanabilir bir durum değil. Yani bunun hukukla bir alakası bulunmamakta. E, hem gerek uluslararası sözleşmeler gerekse de e, Türkiye'nin e, kendi iç mevzuatında e, bütün mahpusların avukat görüş hakkı ve aile görüş hakkı, telefon görüş hakkı mevcuttur. Sadece e, belirli e, durumlarda kısıtlanabilir. Ancak bu kısıtlama uzun süreli olması da açıkça bir hak ihlali demektir. Yani e, Sayın Öcalan yaklaşık kırk aydır hiçbir şekilde iletişim sağlanılamamış Sayın Öcalan'la. Ha, bu sebeple bunu hukuken açıklanması mümkün değil. E, tecrit şu an yani e, aslında e, bütün alanlarda kendini göstermekte. Yani e, muhalefet üzerinde, işte basın üzerinde, yani aklınıza gelebilecek e, bütün alanlar e, siyasal iktidar tarafından Baskılanmış bir istibdat e, yönetimi oluşturulmuş. Bu sebeple de insanlar zaten e, her anlamda e, tecrit altında. Bunun bir diğer sebebi de yani e, Sayın Öcalan Kürt sorunun çözümünde, Orta Doğu'daki diğer birçok sorunun çözümünde e, mutlak rol oynayabilecek e, bir kişidir. Ve bu bu konuda e, gerek e, Kürt halkı gerekse e, farklı farklı kesimler, farklı milletler, farklı kitleler e, Sayın Öcalan'ın rol ve e, misyonunun e, önemli olduğunu farkında. Yani e, bir e, Kürt sorunun demokratik çözümünde Sayın Öcalan e, e, baş aktördür. Yani büyük bir rolü vardır ve e, fikirleri bu anlamda önemlidir ve kabul görecektir. Yani uygulana, uygulanacak fikirleri muhakkak vardır. Ha bu sebeple de e, hani Sayın Öcalan'ın e, tecrit altında tutulmasının e, bir sebebi de e, dış dünyayla e, dış dünyaya kendi e, fikirlerini veya kendi çözüm önerilerini suna, sunmasının engellenmesi amacıyla aslında e, tecrit bu kadar derinleştirilmiştir. E, e, tecritle ilgili zaten bir e, Ö H D olarak bir tecrit bültenimiz var ve bu bülten devam ediyor. E, tecrit her zaman bizim e, gündemimizde olan e, bir konu. E, şu anki e, eylem planımız işte barolara başvuru yapmaktı ve e, şubelerimizin e, peyderpey başvurularını yapıyorlar. E, şu anki e, eylem planımız bu barolara başvuruların tamamlanması. E, Türkiye'deki tüm barolara e, başvuruda bulunacağız. Baroların e, bu konuda harekete e, geçmesi için e, bu başvuruları yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Yine Adalet Bakanlığı nezdinde ve e, Cumhuriyet Savcılığı, İnfaz Hakimliği, e, Cezaevi e, Savcısı nezdindeki başvurularımız da yine devam ediyor. Görüşmek için e, her türlü e, hukuki yolu e, denemeye devam edeceğiz.